Oğlum, oğlum. Gökhan abi.
Burada bir yol vardı şöyle ya.
Gökhan abi ne bekliyor bizi bu videoda bugün? Ne sürprizler var? Manzaraya karşı ne yapacağız abi bu manzaraya karşı?
Vallahi manzaraya karşı hayal gücünü genişlettir.
He, ne yapacağız?
Ne gerekiyorsa onu yaparız.
PlayStation oynanmaz herhalde burada. PlayStation diyoruz şu manzaraya karşı. Var mı öyle bir şey? Olur mu? O hayal.
Vallahi sen yeter, sen yeter ki iste.
<laughs> Arkadaşlar videoya abone olun.
<laughs>
Çok güzel bir video olacak. Ne sürprizler var bakacağız. Hadi görüşürüz videoda.
Yere kazıtacağım abi. Bir bu yandan bir o yandan. Her şeyi ben her şeyi ben yapacağım.
Her şeyi Murat abinden bekle. Oo, olmuyor ki böyle ya Gökhan abi.
Dur şunu da ağzını açayım, hava alsın.
Hmm. Senin çakıya bakayım bir. Nasıl?
Hop tamam abi, doldu. Doldu.
Ha, Victor'un.
Duman da gözümü yaktı. Bunun kapağı nerede, nerede abi?
Kaç senedir kullanıyorsun abi bunu? Baksana abi malzemeye.
Ba bayağıdır abi, bende iki üç sene, yok dört senesi falan var onun.
Vardır vardır. Şu güzelliğe baksana abi. Eskitemezsin bunu.
Murat, kapağı nereye koydun kardeş?
Gel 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 gel. Baba, oğlum, oğlum önüne baksana. Güzel oldu.
Yakaladı mı zıplak?
Yakaladı yakaladı.
Koş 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 koş.
Alacak. Bu sefer alacak.
Hadi kendin al. Hadi al burada.
Aldı vallahi.
Zeus.
Kenara koy, kenarda dursun. Var var, sandalye var.
Gel uğraşma.
O ölmüş.
Sandalye de bak oradan da çıktı.
Tabii canım, getir herkese ver burada.
Geliyor.
Gökhan şunu da şöyle bırakayım. Kendini, kendini bana bırak. Uzan.
Daha, daha sakat. Kendini kendini kendine bırak bence.
Tamam ha, yo yo tut.
Murat'a bırak.
Tamam sen de. Bırak kendini. Oğlum ayağınla değil lan. Oğlum elinle al.
Alacağım alacağım.
Kaydı da bak.
Dur dur tamam, kaçırma kaçırma.
Gel buraya.
Ya bence ayağımdan tutun.
Bak bir de top var.
Yok.
Ayağımdan nasıl? Elimle nasıl alacağım?
Oğlum ayağımdan tutun diyor adam.
Topu sen havaya at. Tamam mı? Biz tutalım. Şey yapalım.
He, uzan oğlum uzan, sen bırak kendini, sal.
Yakalayalım. Seni bırakalım oraya.
Sal oğlum altta kendini.
Ya yat şuraya ya.
Tam tam omo reklamı tam.
Tut bacaklarından bacaklarından.
Beyazları da giymiş. Tam omo reklamı.
Tamam o mu?
Çek ayağımı.
Tamam o mu reklamı.
Tam omo reklamı oldu ya.
Kirlenmek güzeldir.
Evet. Kirlenmek güzeldir.
Ananın yanına bak.
Merhaba.
Bu olayda yana.
Aynen. Yavrum benim. <laughs> Çok iyiydi.
Ha.
Var var bir şeyler.
Var var. Var.
Kafada oynayan.
Kafada.
Allah.
Yavaş, aman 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 aman. Aman çocuklar, futbolda böyle.
Ayağımı ağzına tutarım abi adam.
Kalecilik var.
Biraz daha sivri olmazsa
Valla kaleciyim ben zaten.
Kaleci misin?
kötü bir şey kalmaz.
Kaleci.
Ha.
Yavaş.
Maç yapak abi, kaleci var.
Murat uçacaksın ona böyle.
Vallahi gidiyordun ha.
Aynen. Gökhan gelseniz abi bu tarafa doğru.
Gel gel. At.
Allah. Gel gel az, az gel az gel az bu tarafa gel.
Yavaş yavaş. Az bir yana.
Ortada olayı zor.
Hadi. Başla.
Top serbest.
Biliyorum.
Akın yürüyeceksen oho ortadan çık.
Yürüyeceksen de mi o zaman?
Oo! Akın beşik yedi.
Ceza. Kayıyor.
Akın yemek beşik var.
Ya.
Oğlum kafanı çekmesen geliyordu.
Yavaş.
Pardon.
Faul aldım ben bu arada.
Ya vallahi kayıyor ya.
Akın yoruldun Akın.
Ortaya geçince gör.
Akın yoruldu ya.
Aha aldı. Ceza bitti.
Yok ya, alıp birini atması lazım.
Oo, Akın güzeldi.
Oo.
Ya.
Az kalmıştı Akın.
Yemiyorlar ki.
Akın yakala yakala. Hızlan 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 Akın.
Lan koş lan, niye bırakıyorsun?
Güzel abi.
Yapacak bir şey yok.
Aa, ceza var değil mi?
Ha?
Ceza var daha.
Oğlum de yine değdi.
Ha, bir, bir cezası daha vardı yani.
Serbest. Evet.
Ha?
Tamam.
Nasıl?
Cezası, cezası vardı ya.
Bitti işte şimdi.
P E S mi oynadık diyorsun?
Motordan kimden aldın?
Volkan. Volkan
Volkan.
P E S olsa da oynasak burada.
da çocuk kendisi bakıyor şimdi, araştıracak.
Şöyle söyleyeyim. Bu konuda bak, bu bizim sihirli bardağımız.
İşçiliği falan yirmi bin liraya geliyor.
Tut abi.
Evet.
Ama Volkan'a dedim ben hani fazla fazla yaz da yani bugün toprak temizlik çıkmasın.
Şunun yanına şey yapıyorsun. Sürtüyorsun.
Ha, düşük yaparsak adama
Şey mi çıkıyor buradan?
Evet, cin çıkıyor.
deriz kardeşim on altı alırız.
<laughs> Tamam mı?
PlayStation dört mü çıkar, beş mi çıkar bunda manzaraya karşı?
Neyse yani.
Vallahi o senin isteğine bağlı.
Çocuk karşılayacak herhalde değil mi?
Hmm.
beşte çıkmaz herhalde, beş desek yani.
Bir de cam var diyorsun.
Lan oğlan binemedi bile motora doğru düzgün.
Bilmem, olabilir belki de.
Bakacağız.
Ama
Sıla gecesine gittiğimiz zaman kaskını aldı.
Arka fonda yeşillik böyle ormanlık.
Geçtiğimiz hafta cumartesi. Salı günü de kaza yaptı.
Ama ilk de iddia olması lazım.
bu tecrübe işte.
İddia mı?
Tabii canım.
Demek ki kimseye vermeyeceksin.
Aynen. Daha artık bu saatten sonra vermez yani.
Hmm, ne olacak ki?
Bilmiyorum yani.
Yok bu saatten sonra motor değil, arabayı, şeyini hiç kimseye vermiyor.
Yensek de yenilsek de sen beni yemeğe götür.
Vermez.
O ayrı bir konu.
O nasıl oluyor?
Bak internette
Şaka yapıyorum.
Yeme yemek ayrı bir konu.
Yine bineceği.
Ama teknoloji devi
Binsin arkada götür
He.
sensin.
getir.
Bırak gel.
Güzel bir teknolojik alet sunacaksın.
Tamam, senin te- telefonun nano ekranını değiştirelim. Bu sefer ekstra uğraşayım onunla.
Sen
arkadaşın adam arabasını veriyor.
Eyvallah.
sen vurursun, zoruna gitmez.
Tabii canım abi.
Güzel bir koruma camı.
Aynen.
Anladın mı?
Tamam.
Şöyle ince gibi işleye işleye böyle.
Arkadaşın adam arabayı veriyor.
E bir tane de Action üç yakışır mı diyeceğim.
Kaza yapıyor.
Olur.
Karşı tarafta çok büyük hasar var.
Tamam, kazanırsam, kazanırsam
O da olur. Tamam.
Bana ne diyor?
Action üçünü alırım.
Motor senin diyor.
Tamam.
Aha.
Ee, Volkan'ın arkadaşı öyle oldu ya.
Arkadaşlar da şahit olsun.
Tamam.
Buradaki arkadaşlar da şahit olsun.
Motosiklet işi yapan bunun biraderi, benim de kardeşim.
Tamam arkadaşlar, şahitsiniz.
Tamam mı? Maç yapacağız.
Arkadaşının bu motor
Maç yapacağız. Büyük ihtimal yenileceğim.
Ama diyeceksiniz ki doğada yapılabilecek bir şey mi?
servisine gidip geliyor, o çocuk anlatıyor. Çocuğun beş altı tane motoru var.
Bilmiyorum abi yani, burada elektrik olması lazım falan filan bilmem ne.
Ama ezik makineler, güzel büyük makineler.
Hepsini aynı yere.
Oo güzel oldu ama ha.
Sallamak diyorsa bir tane de alttan çakalım. Ya da şuna çakalım.
Siz ne yapıyorsunuz bana şimdi? Ne yapacaksınız?
Abi T V asacağız buraya.
Ben de merak ediyorum.
T V asacağız, PlayStation buraya.
Ha. Şey, ünite yapıyor şimdi bu.
Tamam oldu bu.
Buraya getir. Yok, buraya getir. Şuna.
Şuraya arasına koyalım.
Şuna. Bak şöyle olsun. Tamam.
Abi bu ne ya?
Bunlar işimizi gör.
Kamışı şey çakır. Çakır.
Maşallah.
Ne haber Sergin?
Ya sağ ol, sen nasılsın inşallah.
Aşağı.
Senin çocuklara salıncak yapıyorum.
Aşağı.
Vallahi.
Bak o, olmadı gölgesinde ha.
Oo.
Tamam.
Ne güzel T V ünitesi işte abi. Mis gibi.
Biz bunları yakacaktık.
Gene yakarım ben. Benim için sıkıntı yok.
<laughs> Zaten.
Gerek yok. Daha bir şey olmaz herhalde.
He? Şey, PlayStation oynayacak. Çocuklar.
Olmadı, olmadı altın kazalım.
Yıkılmaz.
Yok, yıkılmaz abi, yıkılmaz.
Abi yeter, bu yıkılmaz ki. Bak artık belli zamandan sonra uyku moduna geçiyor şarj fazla gitmesin diye. Sayaç sayıyor buradan.
E benden
Ama dokunduğun zaman görürsün. Ha, dokunduğunda görebiliyorsun yani.
Yok, internete bağlanamıyor. Dur benim.
Sen dörde getir abi.
Çünkü
Arkadaşlar iPhone şey PlayStation beş bağlanmadı. dörde geçeceğiz. Arazide internet çekmiyor.
Bağlanmadı.
Onda şeyden, C D'den oynayacağız.
Şundan dört var abi, sıkıntı yok.
Aynen aynen, problem yok ya.
Gökhan aynı kabloyla bağlanabiliyorsun. Ha bununla.
Ne abi?
Ha bununla aynısını bağlanabiliyorsun.
Tüh, internetten dolayı beşte oynayamadık. dört geldi, fark etmez.
Şeyler dursun. Çoklu yaparsanız kollar.
Yok, onu kolları buna tanıtacağız. Ondan oynayacağız.
Bu oyun oynanacak bugün.
Hadi bakalım.
Bu oyun. Bu oyun oynanacak.
Bir...
Kol var mı?
Ben devredeceğim zaten hemen birazdan ya abi.
O ne ya?
P E S iki bin yirmi bir.
Ooo beş yirmi bir. Oy.
Vay tak abi tak.
İkonik.
Göster göster.
Tak oynanır.
Doğa manzaralı. Bak bak şuradan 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 domuzlar bakıyor bak şuradan.
Oynanır.
Şuradan bakan ne?
Gerçekten de o gelebilir gerçekten.
Çakallar. <laughs> Vay ben yani müsait abi.
Çakallar, şukallar hep konuşurlar.
Gökhan abi sen iyi oynuyor musun?
Şimdi göreceğiz abi.
<laughs> Bak bak bak.
Ya ya bak, mutlaka benden iyi oynadığın kesin.
Şimdi göreceğiz.
Ben o kadar konsolcu değilim yani.
Abi ödülü de ortaya koyduk. Ödül buydu, doğru mu?
Aynen. Ödül ödül bu arkadaşlar. Eğer kazanırsa
Devrede, devredebiliyor mu abi?
Ödülü mü?
<laughs>
Yok.
<laughs>
devre ödülü.
Oyunu. <laughs>
Ha, bilmiyorum, ben ilk başta bundan oynayacağım.
Ödülümüz ödülümüz aksiyon üç.
Ben ilk baştan da diyor ki beş dakika oynarım ben. <laughs>
Zaten beş dakikada işi biter. <laughs>
beş dakikada gideceğiz ya. Gitti aksiyon üç gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama şu manzaraya değmez mi?
Zaten hediye edecektim diyormuşsun falan.
Şuna bak. Şuna bak ya. Şuranın güzelliğine baksana. Tezgahımızı da kurduk.
Abi.
Gençler de arkamızda.
Ama ekranda iyi parlıyor.
Ayakta oynarız abi o zaman. Parlamasın diye.
Biraz daha. Güzel iddialı mısınız?
Ha, orada orada.
İddialıyım, alacağım. Pardon zaten e, vereceğim.
Vereceğim. <laughs> Vereceğim.
Ama kazanacağım. Mutlaka kazanacağım.
Ee, kazanırsan?
Kazanırsam ben ne kalacağım la?
<laughs>
Abi kaybedeceğine o kadar emin ki, tamam mı? Direkt vermeyi düşünüyor.
Ne? <laughs> ee,
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bir gün
P S dört gitti o zaman.
gitti abi, ben de kalkarken bunu alıp gidiyorum. Bir dakika, bu daha pahalı.
ben bir G T A beşi bitirdim.
Evet.
Benim arabada bak ön tarafta.
O büyük oldu. Dostluk kazansın.
P S dört senin.
Tamam, o Type-C, onun nereye?
<laughs>
Bu Type-C değil mi?
Yok, o normal. Çocuklar.
Arkadaşlar maalesef PlayStation beş çalışmadı. PlayStation dört ile devam edeceğiz. Bakalım.
Abi.
Hı.
Bunun açık olduğunu...
Dur, kablo gelecek.
Ha açık değildi.
Dur. Kabloyu getireceğim. Ben kabloyu bulacağım.
Ya evet.
Bir kablo gelsin bakalım.
Şu kabloları niye uzun yapmamışlar ki acaba?
Az bir saniye bekle abi.
Bu seferki kollar bunlar. Şu, şu manzaraya, şu manzaraya karşı, şu manzaraya karşı.
Tottenham ve Manchester City.
Kardeşim turnuva yapmak isteyenler sıraya girsin. Şöyle <laughs> lütfen.
Çakmağına mı oynuyoruz abi?
Çakmağını oynuyoruz. <laughs>
Çakmağına.
Ne oynuyormuş?
Abi sandalye alsana.
Ya abi şu şeyden bir kopun artık ya.
Sandalye al, oturuyor.
Teknolojiden. Tekken var mı?
Abi.
<laughs> Ya.
Abi tek, tekken de gol, gollar bozuluyor abi.
Niye? Adı mi
<laughs>
<laughs>
çekeceksin?
Öyle oynatmıyorlar ya.
Ha şöyle pat pat pat.
İnternet, internet kafelerde oynatmıyor. Ay şey, PlayStation
Lan.
Yusuf.
salonlarda.
Harry Kane.
Evet.
Şuna şuna.
Oğlum bu adam beni yer ya.
Ulan offside. Offside'e düştük ya.
Bu adam bu adam beni yer.
İkisi de kareye aynı anda basarken kolu böyle bir hareket ediyor.
Abi bu adam beni yer abi. Ben ben çok uzak kalmışım.
Ben de çok oldu oynamıyorum da yine şey yaparım yani.
Ben en son şeyde oynadım ya. doksan sekizde oynamıştım.
Çarpı pas abi.
doksan sekizde
Sen de abi.
Atamaz, vermem. İndiririm.
C'ye bas. C'ye yuvarlığa bas. Yuvarlığa. Hakan abi öyle yapıyor.
Endombele.
Oo.
Oğlum kimdir? Oo abi düzgün oyun.
Hakem faul var. Hakem faul var.
Dur bir, bir faul yok abi, ne faulü ya. Koş koş. Vurdurmayın kanki.
Ulan be.
Ederson.
Ederson yap bir Ederson hadi. Oho bu adam beni yer abi.
Kırmızı yeme ha.
<laughs> Sarı kart.
Lan bir şey yok ki orada.
Ne olur mu ya? Adamı indiriyorsun kanka.
Aa, bırak Gökhan abi ya Allah aşkına ya.
Bakalım pozisyon tekrar yapalım.
Bak abi, bak abi.
Oynat Uğur'cum.
Al, bir şey yok ki orada.
Herifin arkadan.
Topa topa müdahale. <laughs> Topa müdahale.
Hakem iddia oynamış.
Bir dakika dur. Şurada. Bu boşundan ha. Koş koş koş.
Orada çocuk geldi şey attı.
Oo.
Offside.
Offside verdi. Çocuklar bunları niye atıyorsunuz buralara? Ulan dört oyuncu birden offside'e girer mi ya?
Offside.
Bir dakika, burada sıkıntı var abi.
Ovaya bassana. Orada ovaya bassana.
Bir şey diyeceğim, hangisi Tottenham?
<laughs>
Hangisi Tottenham?
Vermem abi, vermem.
İyi kurtardın ha.
İlk yarı ne zaman bitiyor Sedat?
<laughs>
Al daha var. yirmi dakika daha var. Ya yirmi dakika değil de yani şey olarak.
Dur ya. Ay anasını ya. Tüh.
Yine faul yaptı kardeşim ya. Sterling.
Raheem Sterling.
Seni buradan
Yemin ediyorum var ya, çözsem.
Abi. Ha, bak.
Adam üstüne gidiyor.
Oo, buradan kesin gol yiyebilirim.
elli iki metre.
F C gibi bir olsa kesin P C'de beş. F C'de beş de konsolda on beş. <laughs>
Yavrum benim be.
Helal olsun abi.
Golü gördün mü?
Al gel.
<laughs> Golü gördün mü?
Gel abi. Al al al. Elimize verdiler şarkısı.
Golü bir seyredelim bak bak bak.
Ben, ben çok beğendim abi golü.
Kimse görmedi.
Kimse görmeden.
Yavrum benim be.
Güzel gol atmışsın.
Güzel goldü.
Tebrikler abi.
Güzel gol atmışsın abi.
Ben şunu şöyle çekelim.
Ya. Ha.
Hadi Sedat.
Ses.
Şey çalışmıyor mu?
Hangisi?
Joystick çalışmıyor mu?
Joystick mi? Sen dur abi.
Ha, ayarlasana abi ya.
Ha.
Tarafları seçe gel diyor bana da.
Video çekildiği için.
Seçe geldin. Abi tamam mı? Oo, bir sarı kart daha.
Bütün.
Sterling kırmızı kart.
Aha kırmızı yedik ha.
Kırmızı.
Ay arkadaş ya.
Oo.
Yedik yedik tamam.
Manchester City'nin Dinamo'su.
Gitti.
Olsun abi. Yok kırmızıya dönmedi ya sarı.
Yo dönmedi hakikaten.
Lan nereye? E niye demin sarı kart görmedi mi o?
O Sterling görmedi belki abi.
Diğer kara çocuk gördü.
Ah be. Geçemedik.
Bas Sedat, bas bas. Hah. Hay anasını.
Yani abi.
Ya ne yapıyorsun? Gece PlayStation'dan yatıyorsun. Ne yapıyorsun? Anlamadım ki ben ya.
He. Dur şu anda şu anda tartıyoruz.
İkinci yarı başlayacağız abi.
Oo güzel derin pas ha. Ha Sedat hadi.
Abi oturacak mısın?
Yok oturmuyor, oturmuyor. Şöyle çekeceğim. Hı.
Öyle salladı yani.
Adamı kimin saçları bu? Icardi'ye benzettim seni bir an.
İşte Icardi'nin çakması.
Daha iyisi olur ileride ya genç adam.
Oraya göndermek.
Oğlum nereye attın lan?
Hadi.
Faul yapmışım abi. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok abi ya. Allah aşkına pozisyona bak ya.
Abi bizim Sanchez ha. Davin, Davinson Sanchez. Abi.
Faul yapıyorsun Gökhan abi ya.